Arkadaşlar merhaba. Bakın yol kenarında bu sarı çiçekli bitkiyle karşılaştık. Ne bu bitki? Son derece özel bitki arkadaşlar. Öksürük otu. Tussilago farfara diye geçiyor bilimsel ismiyle. İşte ilkbaharda bu şekilde sarı çiçekler açan çok yıllık bir bitki arkadaşlar. Genellikle nemli ve kumlu topraklarda, gördüğünüz gibi <laughs> nem burada, kum burada. Bir de yol kenarlarında, yolda burada. Ve dere yataklarında yetişen bitki. Burayı da dere yatağı kabul edebiliriz arkadaşlar. Geleneksel tıpta özellikle solunum yolu hastalıklarına karşı kullanılan bitki. Balgam söktürücü ve öksürük kesici etkisi var arkadaşlar. Yaprakları ve çiçekleri çay olarak demleyip tüketebilirsiniz. Ayrıca öksürük şuruplarında da bulunan bitki bu arkadaşlar. İsmini de buradan alıyor zaten bitkimiz. Şöyle şu şekilde. Kokusuna bakalım bakalım. Herhangi bir belirgin kokusu yok arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gereken uzun süre ve yüksek dozda kullanıldığında karaciğere zararı var arkadaşlar. O yüzden bunu belli aralıklarda kullanırsak hiçbir sıkıntı olmaz. Dediğimiz gibi bitkimizin önemli özelliği öksürük şuruplarında kullanılan bitkimiz bu arkadaşlar. Öksürük otu. Yeni bir bitkide görüşmek üzere.